Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte diş perisinin bana getirdiği hediyeyi açacağız. A- açmaya başlıyorum. Açıyoruz. Şimdi buraya açıyorum.
Evet, Talia ile beraber. Talia ile beraber açın, değil mi kızım?
Hayır.
Tamam, hadi sen başla.
İstemiyorum.
Ne var orada bakalım?
Böyle.
Hmm.
Talia, du kannst ein bisschen trinken.
Çok iyi baş.
Ich hab schon einen Schluck getrunken.
Getrunken? Du kannst noch einen Schluck trinken.
Ay. Yanlış açtım arkadaşlar ama.
Bunlar figürler mi? İçinde olan.
Evet. Bunlar böyle resimler.
Ha, içinde olabilecek olanlar. Şimdi sana sürpriz mi çıkacak adacığım?
Evet. Evet, bana bir tane sürpriz çıkacak.
Arkadaşlar bana bu çıktı.
Hangisi çıktı Talia'cığım?
Bu.
Aa anne, bu cırt cırtlıymış.
Hmm. Evet. Wow. Dönder bakalım.
Aa, bu bir tane odaymış.
Göster odayı.
Şöyle çevir bakalım. Talia da gör.
Koleksiyon karakteri.
Wow, çok güzel.
Evet.
Ben şimdi bu paketi açıyorum. Bebeği en son açacağız artık.
Ben bunu açabilir miyim?
Aa, dizin tozuyuz.
Hayır, ben yalnız açacaktım.
Anne ben ya.
Ada suyu sonra buraya ver yavrum.
Hı?
Ben de
Buyur anne.
Anne bak kelebek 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 kelebek.
Evet.
Hadi kızım bakalım.
Evet, evet.
Açıyorum. Birden başlıyorum.
Çok kelebekler var burada.
Mutfakta da arılar var.
Aa, paket çıktı.
Arı var mı?
Aha. Aber tot.
As- aslında kutu çıkıyordu ama bu yeni olduğu için paket çıktı arkadaşlar.
Bir sürü paketler var.
Bak.
Bir tane.
Mm-mm.
Bir taraf bir tanesini el Talia açsın.
Bitte.
Tamam, o zaman üçüncüsünü Talia açsın. Sadece üçüncüsünü.
Tamam mı Talia? Hadi.
Dördüncüsünü ben. Sadece üçüncü eşyayı. Sonra bir şey açmayacaksın. Sadece buraya yer yaptım.
Hadi Talia sen de aç aşkım.
Yok, torbadan açacak bir tane.
Tamam işte. Onu sonra açacak o.
Talia üçüncüsünü açtı. Aa, burada.
Ama nicht jetzt, Talia, du musst warten.
Du musst warten Talia.
Warten.
Hayır, onu, o paketleri buraya koy.
Berhan.
O paketleri buraya koy.
Ama ben bu paketi
Tamam.
Alle.
açtım.
Tamam.
Şunu ben yanıma koyayım. Talia'nınki burada.
Sadece onu sen açacaksın.
Tamam.
Sadece onu.
Tamam.
Talia bir de üç numarayla harika bir prenses çekti arkadaşlar.
Hmm.
Göster.
Nimmst du noch weiter auf?
Bak. Bak, bu üç numarayı sen açtın.
Hı.
Nimmst du weiter auf?
Böyle Talia'nınkinden bir tane stand çıktı arkadaşlar. Şimdi dördüncüsünü de açalım.
Hı. Karakterlere bak. Ay bir gün biz de çocuk olsak.
Aa anne, ikincisini çıkarmamışız.
Hı hı. Hadi onu da oraya koyalım.
Gibi. Anne, bunları
Efendim.
Şimdi bebek.
açtıktan sonra bebeği açalım mı?
Sonra önce bebeği açalım, ondan sonra onları açalım.
Tamam.
Şimdi.
Hadi sürpriz.
Böyle içinden böyle, böyle yüzü dings
Şimdi al bebek.
alıyorum ve saçları gözüküyor.
Şimdi anne.
Yeşil.
Şimdi aç.
Mavi arkasında var.
Şimdi aç.
Anne, arkadaşlar ben size sürpriz yapacağım bir tane böyle.
Tamam.
Aa, şarkı söylüyorum ben. Bu çıktı adaya arkadaşlar.
Wow, iki numara.
Bakayım. Bu çıktı.
Talya sende üç numara mı çıkmıştı?
Bakayım.
Anne üç numara yanında.
Talya'ya.
Ama bana bu çıktı.
Arkadaşlar çok güzel değil mi?
Aa, şimdi bu oyuncağın adı Hair Droplets.
Bu biz evet seyircilerimiz hani
Şimdi bu hep içindeki bu senin aşkım.
koleksiyon kartına bak.
Bu, bunların hepsi çıkabiliyor mu içinden şimdi?
Evet.
Aa böyle arkadaşlar bana bu çıktı.
Oo.
Göster.
Bak.
İçlerinde en güzeli hangisi?
Talya'ya sana hangisi çıktı?
Bu.
Elisa'ya hangisi çıktı?
Bana bu çıktı bakın.
Adı bakalım neymiş?
Böyle bu.
A Rock Out.
Rock Out.
Rock Out Harmony.
Rock Out Harmony
Ver.
Harmony.
ismi arkadaş.
Talya'nınkisi. Talya mavi miydi seninkisi? Evet.
Talya paketini aç.
Talya'nınki de Night Owl.
Paket.
Benimki böyle.
Ver.
Ada.
Ha, seninki o mu? Şimdi paketleri açıyoruz ama Talya sadece bir tane, yani kuzenim bir tane paket açacak.
Evet.
Anneciğim açıyorum. Bakalım arkadaşlar, Talya'nın şeyine böyle bir şey çıktı. Talya daha başka ne çıktı? Ben size göster.
Ha, takma saçı çıktı. Ada seninki ne çıktı?
Takma saç.
Aç bakalım.
Bu ne çıktı ki? Takma saç bu.
Bu.
Biz bakalım. Benimkine de bakın arkadaşlar.
Takma saç hepsinde var.
Saç.
Ha.
Hı hı.
Kulaklık çıktı. Böyle yanında köpekler var bakın.
Hadi şunu da aç.
Göster köpeği.
Hadi açalım.
Şunu da aç bakalım.
Görmedim köpeği. Ben bebeğe giydirebilir miyim?
Hayır.
Giydirsin Ada.
Bunu sadece giydireceğim.
Hayır. Hayır anne.
Tamam.
İstemiyorum.
Ay ayakkabılarına bak.
<laughs> Terlik.
Tiki tikileri de var. Bakayım.
Tiki.
Ay Allah'ım ne kadar güzel. Adacığım şunu da aç.
Dur anneciğim tiki tikilerini giyindirelim biz. Ben şunu da aç.
Talya sende ne çıktı? Aha, aha, okey.
Bunu sadece.
Aa, gitar çıktı galiba. Evet.
Vay.
Hayır, o tarak.
Hayır, hayır.
Doch tarak.
Anneciğim tarak mı bu gitar mı?
Ver bakalım neymiş o?
Bir bakayım. Açılıyor. Şöyle bir şey.
Tarak bu.
Bakayım bir adam.
Bakamıyorum.
Ver bakalım ben.
Guck mal, ob man das aufmachen kann.
Evet tarak bu. İçinden şu şeyi çıkartıyoruz herhalde. Evet tarak. Müzikli tarak.
Müzik gibi.
Evet. Bebeğini bir daha bakalım şimdi.
Tiki tikilerini ben giydireceğim.
Wow, çok güzel.
Ada, ada ben bunu giydireceğim.
Tiki.
Hadi Talya bir taksın.
Hayır. Hayır. İstemiyorum anne.
Hadi.
Du bist echt gemein, Alter.
Evet hadi.
O zaman sadece tarağındaki şey çıkarsa.
Yok, o çıkmıyor.
O çıkmıyor, kalsın. Hadi. Gerçekten tarak mı bu?
İstemiyorum ama.
Ne istemiyorsun?
Das ist dran geklebt.
O zaman bu takma saçı taksın. Olmaz mı? Ben kulaklığı.